Ürünün kutusunu boşalttığınız zaman birleştirmesi gayet basit birkaç parça görürsünüz. Birkaç adet tıpamız, somun ve cıvatalarımız var. Tıpalar en alttaki şaftların iki tarafına da birer tane olmak üzere özel oyuklarına takıyoruz. Oyuklara iyice oturttuğunuzdan emin olun. Sopaya tıpalara takıyoruz ve sopayı oynayan başlığa oturtuyoruz. Cıvatayı geçirmek için başlığı hizaya getirmek biraz zordur. Cıvatayı geçirip diğer tarafından somunumuzu takıyoruz. Elimizle sıkabildiğimiz kadar sıkalım. Ama hareket ettikçe arayıcının açısını ayarlayabilecek kadar gevşek olsun. Ama tabii ki de tutacak kadar sıkı olmalı. Kabloyu sopaya saralım. Sarmaya en dibinden başlayalım. Bu yaylı klipsi üst sopadaki bir boy ayarı deliğine oturtuyoruz. Kolluktaki cıvatayı da istersek söküp boyunuza uygun olarak ileri geri oynatabilirsiniz. Kabloyu kontrol kutusuna takıyoruz. Sadece tek bir açıyla takılıyor. Bu yüzden oturana kadar çevirin. Ve bunu da mümkün olduğunca sıkı takmaya özen gösterin. Yoksa elektriksel sorunlara neden olabilir. Şimdi de pil bölmesini açıyoruz. Gördüğünüz gibi iki adet kalem pilimiz var. Kolayca slotlarına yerleştiriyoruz ve kapatıyoruz. Metal bulmaya hazırız.